Selam YouTube, ben geldim. Ee, bugün namaz elbisemle karşınızdayım. Hazırlandım güzelce. Namazımı kıldım, hazırlandım. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Nereye gidiyorum? Bugün arkadaşlarımızla günümüz var. Yani kızlarla böyle... Efendim abla? Vardınız mı?
Yok, daha yeni geliyoruz Hacer'le birlikte. Hacer kullanıyor.
Oo, çok sevindim. <laughs> Yallah şoför, yallah. <laughs> Vallahi maşallah çok sevindim. Neyse, telefon geldi. Her zaman çok geç kalıyorum bu tarz günlere. Yani e, saat ikide buluşacağız diyorlarsa ben ikide evden çıkıyorum. Yani bu benim hesapladığım bir şey değil. İşler onu o şekilde oluyor yani. Hani bilerek evden ikide çıkayım da geç gideyim gibi bir gayem yok. Ama saat ikide buluşmaya ikide evden çıkıyorum. Yani mutlaka ya bir şey oluyor ya hani çocuk bir şey yapıyor, onunla uğraşıyorum. Hani o oluyor yani. O ikide çıkılıyor evden. Neyse, şu an saat tam bir yirmi dokuz. Ee, çıkmışlar, yoldalarmış ama benim gideceğimiz arkadaş çok yakın benim evime. Ee, yürüyerek bile gidilir ama dışarıda yağmur yağdığı için arabayla geçeceğim. yirmi günde bir buluşuyoruz demiştim ya, işte yirmi günde bir konsept günleri yapıyoruz. E, bu da bizim için çok güzel bir hatıra olarak kalıyor. Hem çektiğimiz videolar işte e, aradan aylar geçse de mesela geçen sene çektiğimiz videoları oturup seyredip gülüyoruz. Yani bizim için gerçekten hem eğlenceli bir etkinliğe dönüştü. Özellikle burada kışın yapacak gerçekten sosyal aktivite çok az. E, çok yağmurlu bir şehir burası. Ama biz birbirimizle vakit geçirerek bu zamanı çok güzel değerlendiriyoruz. E, birbirimize küçük hediyeler alıyoruz. Bu hediyeler gerçekten kullanışlı olduğuna inandığımız hediyeler. Kullanıyoruz da. E, hatıra da kalıyor. Her şeyden önce bugünkü konseptimiz ne? Ona gelecek olursak. Bugünkü konseptimiz ceket konsepti. Herkes bir ceket giyecek. Giydiği ceketin renginde hediye getirecek. E, ve e, maksimum üç yüz T L. Yani üç yüz T L'yi belki bir e, otuz kırk lira daha aşabilir. E, hani onu tam üç yüzde üç yüz yapmıyoruz. otuz kırk T L daha aşabiliyor. E, onun dışında işte giydiğimiz ceket renginde hediye alacağız. Ben hediyeyi bir türlü bulamadım. Yani benim de içime sinmesi lazım aldığımın hediyenin, aldığım hediyenin. Hediyeye göre ceket ayarladım artık. İçime sinen bir hediye vardı. Elseva Home'dan aldım onu da. Şöyle, hatta o da son kalmış, seri sonu. O yüzden fiyatı indirime girmiş. Yakalamışken hemen alayım dedim. E, o kırmızı, kırmızı kalpleri olan bir hediye. Ben de kırmızı ceket giyeceğim şimdi. Altına da etek kombini yaparım.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Çocukları hazırlayacağım. Sonra da direkt oraya geçeceğim. Giydim şöyle bir ceket. Şöyle şuralarında fiyonkları var böyle. Bakın. Çok şirin bir ceket. Bunu bir toplantımda giymiştim İstanbul'da. Ee, böyle kısa. Altına o yüzden etek kombini yapacağım. Uzun bir ceket değil. Etek de şöyle bir etek. E, buruşuk etek olduğu için de böyle bir katlama yapıyorum ben buruşuk etekte. Buruşuk ne zaman moda olur ya? Her şeyde ama. Sadece etekte değil. Her kıyafette buruşuğun moda olmasını istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel böyle. Bir top yapmışım, dolaba atmışım. Mükemmel bir katlama. Neyse. Ceket böyle işte. İçine de içlik olarak böyle bir şey giyeceğim. Bu arada eşarp mı şal mı emin değilim. Toplantı gibi olacak değil. Hani toplantıda buna ben eşarp kombinlemiştim. Hani daha rahat bir şey olsun istiyorum. Eşarp istemiyorum açıkçası. Aldığım hediye de şöyle bir şey. <laughs> Nevresimle uyumu. Bakalım ne çıkacak ortaya, şimdi göreceğiz beraber. Kızlar böyleyim şu anda. Şal seçtim. Çok böyle eşarp kadını olmak istemedim. O çok daha böyle kurumsal kalıyor. Yani öyle hissettiriyor bana. Şöyleyim. Oldu sanki. Bayrak gibi oldum şu an. Her şeyim kırmızı beyaz. Hediyem kırmızı beyaz. Böyleyim. Bakalım. Eşarp, şaldan bir emin değilim. Hala da böyle bir git, gel git yaşıyorum ama çok geç kaldım. O yüzden daha fazla oyalanamayacağım. Ceketim de böyle. Eteğimle. Oldu değil mi? Olmadıysa da oldu yazın, olur mu? <laughs> Çünkü iş işten geçmiş olacak. Hadi ben kaçtım. Evet. As kim geldi en çok? Arkadaşlar neredesiniz?
Hayır.
Sofrayı falan kurdunuz mu?
Merak etme, her şey hazır. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam.
Hoş geldin.
Ay herkes bir toprak tonları. Ne aldınız kız? Bir tek ben cart giyinmişim. <laughs> Sizin ne aldınız? Aşırı merak ediyorum. <laughs> Seni öptüm mü ben?
Ee, yılbaşı kombinini erken yapmış Serpil.
Hatırlayamadım. Ay girişte seni öpmüştüm. Evet. Hayır, herkes bir toprak tonları. Şu halime bak.
Ama
Bayrak gibiyim.
Sabah gibi oldular.
Ev sahibimiz şöyle.
Hoş yılbaşına uygun giyecek.
<laughs> Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz efendim. Şıksınız.
Kızlarla birlikte buluştuk ve ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, kapı videolarımızı çekmeye başlayacağız. Kameramızı açtık. Dedik ki hiç kimse bozulmadan süsümüz püsümüz önce çekimlerimizi yapalım. Ve kameramı açıyorum. Nergiz kapıyı açacak. Evet Nergiz, açabilirsin. Buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Bak nasıl role girdi. <laughs> Sıradaki.
Sıradaki.
Sen buradan YouTube vlogu mu yapıyorsun?
Evet.
Tuğçe Ekin'e baksana.
Sıradaki şey gibi oldu. Bütün büyüyü bozdum şu an arka planı çekerek. Bir, iki, üç.
Aman Allah'ım.
Bir anne daha başladı.
<laughs> Annesi gidiyor sandı çocuk.
Nerede bir sen kaldın? Tamam. Çocuk getiriyordu. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay gerçekten yumuşacık, çok güzel.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim canım. Merak etme. İnşallah etmemişsin.
Terlik. Aa, ayakkabı.
Oo, çok teşekkür ederim canım. Hemen geleyim az sonra.
Vay.
Şu an gider.
Yalnız ceketin tam renginde tutturman.
Evet.
O ceketin rengini bulmak çok zor bir şey ya.
Gerçekten. Evet, tam renginde tutturmuş. Hacer senin kombinine de uyar. Giy istersen gidene kadar. <laughs>
Zaten bizden
Dedim acaba giyeyim mi?
Evet. Gidene kadar giy.
Kanki ne olacak?
Ay evet Hacer.
Sıradaki Müzeyyen. Bir, iki, üç.
Ayak numarası verdi.
Çok teşekkür ederim canım. Oo. Hemen açıyorum, dur bekle.
Oo, siyah pijama takımı.
Evet Hacer de bana leoparlı almış.
Ay şey Müzeyyen yalnız üstüne de siyah beyaz şeyi atmış ya.
Buket.
Ay.
Evet.
Ay çok güzel.
Güle güle giy.
Çok
Gri kombinle, gri ceketle.
Yani şey.
<laughs> Sat ablanın mücadelesi.
Oo, kahve köşemin yeni şeyi.
Vay.
Çok teşekkür ederim.
Ben de griye ne uydurdu diye düşünüyorum şu an var ya.
Evet, gerçekten uymuş.
Çok sağ ol, çok güzel.
Güle güle kullan.
Şimdi sıra Tuğçe'de.
Kesinlikle bu.
Evet.
Tamam sen al.
Dur bakalım. Oo. Bundan sonra günlere gerek yok.
Aa! Ay çok tatlı.
Evet.
Şimdi bile giyebilirsin.
Evet.
Hatta bak bu bile güzel olur.
Aynen.
Bunu, bu da güzel olur üstüne.
Tuğçe bu da senin kombinine uyar. Sen de giy gidene kadar. <laughs> Şey Hacer de giysin.
Aynı almamışız.
<laughs> Ama çok şirinmiş ya.
Aynen. Gerek senin
Birinizdeki
Tuğçe biz Marmaris'teyken bize aradı, Nergiz ablanın ayak numarası kaç dedi.
Evet evet. İkilemde kaldım. İçeride giymeli mi dışarıda giymeli
kim dedi?
Benimki dışarıda da giyiniyor, dışarıda
mi?
Evet.
da.
Bir ay önce.
Evet, bayağı oldu alalı o.
Nergis'in aldı dışarıda da şeyin, Hacer'in aldı dışarıda da giyiniyor.
Ha onunki dışarıda gelelim, seninki içeride.
Ay şaka
Onun siyahını kendin
Kim bildi benim
gibi.
al.
ayak numaram?
Ben kaldım.
Tam diyeceğim tamam aldığını.
Teşekkürler canım. Dur. Dur bakalım neymiş bu? Kırılacak bir şey. Oo.
Aa çok farklı.
Vay. Çok güzel.
Kırmızı beyaz.
Geçen de bunu Fethiye'de görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti.
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum hepinize kızlar. Kesenize
Vallahi çok şirinmiş.
Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bu kalsın ayağında çeksin de Serpil Hanım.
Sıcacık. Bu var ya şeye e, ev oturmalarında gerçekten çok şık duruyor böyle
Hoşuma gitti.
Aynen.
ayakkabılar.
Ben de alacağım kendime bir tane böyle.
Şu Hacer'in aldığı da böyle etek altı müthiş oluyor.
Evet.
Ben de aldım onların siyahından.
Bende de var siyahı da çok güzel.
Etek altında çok hanım hanımcık duruyorlar.
Bunu kaldırayım.
Oo Nergis çok çok yakıştı.
Teşekkür ederim kızlar. Gerçekten hepinize.
Tüh ya, hepsi oldu, hiç şansımız yok. <laughs> Belki biz faydalanır, nasiplenirdik. Güle güle giy ama o çoraplarla giyme. O çoraplarla giyme.
Buradan. <laughs> Ben çok.
Çok güzel.
Evet, hediyelerimiz böyle. Bir banyo paspası. Gerçekten paspas çok güzelmiş Satı abla. Böyle üstüne bastıkça hissettirecek bir şey var, dokusu var. Şu e, bir kurabiyelik. Şunlar iki tane böyle babet. Şu da gri cekete uymuş bir e, kupa takımı. Böyle de bir pijama takımı. Güle güle kullanılsın. Masa detaylarına bir şöyle bir bakalım. Ay ne kadar güzel. Çiçek miçek koymuş kız.
Kasım ayı ya, Kasım patı. Ben Eray çağırmıştım.
Ay nasıl özenmiş. Kasım patı diyor. Kasım ayına özel diyor. Ya bu kızın şu detayları.
Vallahi ben öyle bir şey var ya.
Bakar mısınız?
Küfür ederdim.
Ama Nergiz masa bomboş. Niye hiçbir şey hazırlamadın?
Çünkü siz hazır.
<laughs>
Sarma sardım. Bir tencere dolusu.
Allah razı olsun.
Devamlı oldu.
Şey yapıyoruz. Herkes bir ikram getiriyor. Tabii ki o yüzden boş masa. Şimdi devamı gelecek inşallah. Ay çok güzel gözüküyor ama.
Masa çok güzel.
Evet. Böyle hafif güneş vuruyor ya, çok güzel gözüküyor şu an.
O şeyi yapmadım artık. Çiçekli olan var ya, sana konuştuğumuz, onu bahar yapacağım.
Evet. Evet. Çok güzel olmuş. Bütün detayları çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Merve utanır mısınız bilmem. Utanır mısın acaba?
Ama bu şey olmuş.
Ama parmak tatlısı değil.
Şekerpare olmuş.
Ay bu parmak tatlısı.
Hayır, şekerpare.
Çok kabardı sadece.
Bir köşeye al.
Yo yo sığar buraya ya.
Serp. Bu sığar mı? Daha Tuğçe var.
Evet evet sığar. Her bir
Ne?
Parmak parmak istiyordum.
Ben de öyle sanıyorum.
Dur bir dakika.
o parmak tatlısı değil zaten.
Bu parmak tatlısı Ben onu var ya.
Şekerpare yapmış.
Bunları ben parmak parmak yaptım ama bunlar
Değil değil.
Tırtıl gibi bir şey olacak
Çekilin.
Kabarmışlar.
zannediyordum.
Değil ki zaten.
vezir parmağı.
Küçük
<laughs>
Serpil oradan çekil.
küçük olacaktı böyle ince ince. Tırtıl gibi değil mi?
Bu şey.
Şey, e, e, irmiğe bulanıp yapılan değil mi?
Çok can var.
Parmak tatlısı.
Evet bu değil zaten.
Bir şey bekliyordum.
Hayır, benim bildiğim parmak tatlısı böyle oluyor.
Hadi yiyelim.
Hiç de bile.
Acıktım.
Hiç de bile.
Durun.
Ama çocuk odasında bir küçük.
Ya Tuğçe.
Hacer sen beğendin mi?
Serpil geri git.
Güzel tadın da görünüş olarak ben uzun bir şey bekliyordum yani.
Öyle zaten.
Ben sana bir dahakine yapacağım. Parmak tatlısı yapacağım sana. Tuğçe sen beğendin mi?
Neyi?
Benim parmak tatlımı.
Evet, güzel görünüyor.
Bir tek Tuğçe yiyecek.
Bizde yok mu?
Yani şu an onu parmağa benzetmediğiniz için <laughs> şüpheli. Siz bir çatal alabilirsiniz.
Bu birazcık şey, yüz kilo olan bir adamın parmağı gibi.
Ya bir şey değil mi bu? <laughs> Çok komik. Şey ayak parmağı, baş parmağı. Şimdi bunu gel de bunu ye şimdi yani bu kadar benzetmeden sonra.
Biraz da çok iyi ya. yüz kilo olan.
Bu şey biliyor musunuz? Aslında öyle dizmiştim. Ee, kabardıkça kabarmış yani.
Hayır.
Aslında kabartma tozunu belki az koyabilirdim.
Evet.
Yayılmış yani kabardıkça.
O da elini çek.
Büyük bir ihtimal şöyle yapmış onu. Bak oval duruyor.
Evet. O da kabardı.
Kabardıkça. Evet kabarmış.
Ama tadından şüphe etmem yani. Tadı güzeldir.
Bunu şimdi nasıl bozacağız böyle?
Tadı eminim güzeldir. Görüntüsü zaten süper duruyor. Sadece şekil olarak parmak.
Bozalım da bir an önce.
Yaptığıma şükredin.
Tamam.
Merve Hanım.
Ağzımız suyu aktı, artık oturalım.
<laughs> Ay.
Neyse buna şey parmak tatlısı demeyelim biz buna, şekerpare.
Mi diyeceğiz?
Evet.
Şimdi parmak tatlısı dersek birazcık şey
Sen bilirsin.
Yani bu
yapabiliriz.
Eleştiriye fazla.
kadar şeyin içinde sadece benimkini konuşuyoruz şu an.
Parmak tatlısı. Ben bir dahakine size
Şekerpare görünümlü
Benimkinin şeklinin
parmak tatlısı
parmak tatlısı.
bozuk oluşuna takılmıyoruz.
yapacağım.
Evet hani şu görüntüye hiç kimse takılmadı.
Ama ben on kilometre getirdim.
Serpil. Ben bir dahakine... Ay çok güzel duruyor.
Bozuk ya bildiğin.
Bozduk. Gelene kadar
Bak ben de
Aa, Burcu.
bozduk.
sarmalar ne kadar güzel sarmışım.
Hayır, yapan kişi bozuk olduğunu söylüyor, ona bile şey vermiyor, ihtimal vermiyor.
Müzeyyen
Güzel ya diyor. Ama benimki ne kadar muntazam duruyor. Diyor ki bunun neresi parmak?
Ama bu şekerpare.
Uyur
Şekerpare diyeceğiz.
Tamam sen şekerpare diyerek ye. Ben onu parmak tatlısı olarak yiyeceğim.
Herkes desin. Bak diğer sefer parmak tatlısını ben yapacağım.
İnşallah pes edecek.
Tamam mı?
Kim çekiyor?
Yap lan. Evet geldim. Ay video başladı mı? Dur bakayım. <laughs>
Saat kaç mı?
Çocuğum ya.
İyi şeyler olmuyor şu an. Yapıştı.
Video başladı mı? <laughs>
Al işte. Yapıştı.
Bugün de bunu çektim.
Bir, iki. Ay çok merak ediyorum nasıl oldu?
Bir daha yapacağız anlaşırız.
Dur bakayım.
Ben de buraya geldim.
Çocuğum şu an.
Bir şey değil mi? Bütün kamera arkasını şu aldı. <laughs>
Bugün Meryem piyasada yok.
Hadi afiyet olsun.
Çocuğun kendi evi olunca böyle oldu.
Bu şeyde çiğ köfte kadın başka bir kadın yok.
Herkesin başka bir yöntemi var. Ben de
Ben koyuyorum.
Şey oldu ya. Koca ile maşadaki maşa gibi oldu.
Ama yazacak. Komşu komşunun kündüğünden şey yazacak.
Siz niye bunlarla uğraşıyorsunuz?
Senin komşuna da <laughs> çıkar şunu.
Kahve yapacak şey yapın.
Şey ya, o hazır olana kadar yap biz
Tamam işte yaparsın.
Taktığım gibi çıkarım.
alırız.
Ben takarken çekmedi değil mi?
Ayağını yersin.
Ya ihtimal,
Evet.
Takarken çekmedi değil mi?
ihtimal.
Ben bunu taktım.
Allah ikim düştü kesin.
Şş, bana bak.
Rica ederim Nergis.
Teşekkür ederim anne.
Bak karardı.
Hangi çocuk düştü?
Bir şey koyacaksın
Şimdi Instagram'da gördüğümüz bir akım vardı. Ee, sağ olsun Merve bütün malzemeleri akımı görür görmez saklamış. <laughs>
Hepsi evde vardı.
Şurada bir balon var, tamam mı?
Bir de soruyor bize bak.
Koli hiç aklımda yoktu.
Merve çubuklarımızı göster. Çubuklarımız var ve buradan batıracağız. Balon kimde patlarsa kahveyi o pişirecek.
Yerine var mı? Mesela
Bence bende patlamaz. Bütün bulaşığı ben yıkadığım için bende patlamaz yani. İnşallah. Patlarsa artık bilmiyorum ne olur.
Anlıyoruz mu?
Bakalım şimdi şuraya tripodumuzu kuracağız ve sırayla geleceğiz. Buradan çubuklarımızı sokacağız.
İnşallah olur.
Çok heyecanlı.
Tabii.
Serpil'den patlarsa ulaşır da Serpil'e.
Hiç belli bilmiyormuş gibi. Ay.
Kahve içmeyeceğim de. Serpil bence yandan yandan.
Bom!
E sen de biraz da köşeye gelseydin.
Geleyim mi?
Değiliz.
Evet. <laughs> Ay çok korktum.
Hadi.
Geleyim mi?
Evet.
Evet hadi gel.
Buraya mı batırayım mı?
Sonra kimdi? Sat ablaydı.
Satı abla sonra bende.
Ha, köşeye köşeye yap.
Sonra Tuğçe de.
Oha.
Fenası.
Köşeye yapmadım. Ucu orası.
Dur Almira ağlıyor.
Ortaya yap.
Hemen açıdan çıkın. O kişi kalsın açıda.
Ay pardon. Ara kim?
Ben bir gideceğim Almira'ya bakacağım.
Anne. Ortaya ortaya.
Evet Almira ağlıyor. Bir gider misin?
Nereye ağlıyor?
Hayır.
Hayır nefes.
Söylemek yok.
Nefes yasak.
Ya biraz action yapın orta.
Bom. Bom.
Gel. Almira gel.
Şimdi kimde?
Hadi. Sen de evet.
Başa mı döndük? Başa döndüm.
Anne çabuk döndü.
Ay Serpil yapmadı. Sen de.
Sen mi sen yapmadın? <laughs> Bir şey
Hayır sen yaptın
Oh.
İki anca geçtik.
ya iki.
Teyze oradan tam patlatamaz.
Ha tamam.
O zaman sen yapabilirsin.
E ama dışı
Sen dur anne. Yorum yapma.
O zaman ben çok yapmış olacağım.
Sen hep çok yap.
Senin servisi.
Ay ortaya yap.
Anne
Cesaretinden dolayı seni tebrik ederim Burcu.
Kimde sıra Satı abla?
Abla olsun da
Bebeğim, çocuğun ödü kopacak. Çocuğun ödü kopacak.
Ama ne dedim, abla olsun da bitsin.
Yerime yapacak
Üzgünüm.
Abla sen dediğim duydun mu? Olsun da bitsin diyecek abla.
Satı abla patlattı.
Çok Emre'ye mesaj göndermiştim, ben yapacağım diye.
Satı abla.
Dur bakayım.
Ellerinden bir kahve çeker.
Merak ediyorum, ben çok büyük tepki.
Ben var ya şom ağzıma.
Satı ablanın geçtiği yer mi burası? Almila'nın bana arkada gelişi.
Ee, balonu Satı abla patlattığı için.
Maalesef. Yerime yapan yok mu? Hani ben en büyüğünüzüm ya. Belki birisi çıkar da der ki ya abla yapma ya falan der.
Aa abla. Yok. Abla dedik. <laughs>
Abla ben sana her şeyi hazırladım.
Abla dedik diye yani.
Sadece kahve yapmadım.
Abla dedik diye yerime yapan yok mu diyor.
Ama ben yardım ediyorum ablaya, dur sen. Tepsileri çıkarttım.
Tabii bu ev sahibi olduğu için bu arkadaşımız tabii ki de her şeyin yerini göstermek zorunda.
Evet. Her şeyi çıkardım. Çıkarttım bile. Sildim, çıkarttım.
Daha ne yapacaksın?
Daha ne yapayım? Suları dolduracağım.
Satı abla bir kahveyi de yaparsın yani.
Abla sen sadece kahve orada.
Daha ne yapsın bu kız? Cezasını çekecek herkes. Grubun simetri sunumcusu Merve şu anda müdahale ediyor arkadaşlar. Hepsini yanlış koymuşuz. Ne fark eder? Öbür türlü dursa ne olurdu yani?
Hayır.
Hepsini değiştiriyor bak.
Ne oldu?
Hepsi eşit olacakmış.
Gözlük takıyor.
Gözlük severler.
Bak nasıl güzel oldu, gördün mü?
Hemen müdahale etti. Hemen ortamı ele aldı. Hayır dedi, yanlış koymuşsunuz dedi.
Ben hep doldurdum. Aslında çok şey uzattım.
Şey oldu, gördün mü?
Sana gerçekten aşağıda çok çok.
Evet, şimdi hepsi, hepsi takım oldu.
Eşit oldu.
Aynen. Buyur canım.
Alamıyor.
Merve Hanım, eşarbınız nereden? Şimdiden söyleyin de. <laughs> Mutlaka sorulur.
Peşin peşin.
Reklam olmasın.
Nerede yazıyor mu?
Şöyle bakalım.
Hmm, Armine'ymiş. Arkadaşlar genelde bu arkadaşın eşarpları sorulduğu için şimdiden cevap verelim dedik.
Şeyler de yanlış olmuş, tokalar.
<laughs> Allah!
Neyler yanlış olmuş gene?
Allah! Şimdi nasıl olacak? Şu ikisini çevir.
Niye? Neresi yanlış arkadaşım?
İkisi güzel, bunlar olmaz.
Neresi?
Tokaların hepsi ters olmuş.
Olmaz.
Tokalar aynı yöne bakacak. Aynı yöne bakacak yoksa içemeyiz.
Tamam hadi.
Psikolojim bozuldu. Şimdi içini bir daha tasarlayacak. Bak hiç üşenmez. Bak içini bir daha tasarlıyor şu an. Sıradaki zevkimiz şunları şöyle tek düze dizmek.
Satı abla oturmayacaksın değil mi?
Yani bu gerçekten hepimize çok büyük keyif veren bir şey.
Sileyim mi şunları? Yolları?
Yok. Yolu olanın önünü kesme Nergiz'e. <laughs> Evet, yolu çıkmış.
Gezen gelsin.
Bazılarında yol var fincanlarda.
Çiçeği şöyle çevirsenize. Ha, mermi çekiyormuş.
Ay çok güzel gözüküyor.
Serpil'den çekilirse.
Evet arkadaşlar, Nergiz sunumda kendini geliştirmiş.
Teşekkür ederim.
Müthiş bir şekilde.
Teşekkür ederim.
Detaylara bakar mısınız? Çok beğendim sunumunu. Çekilmiyorum bilerek. <laughs>
Bu tarafa gelsene.
Kasım patılarıyla arkadaşlar.
Vereceğim. Çikolata vereceğim.
Bak.
Bir tane ağzına en sondakinden çikolata versene Nergis.
Bak. Bak.
Ve günümüzün sonuna geldik. Gerçekten birbirimizi özlemişiz. Bugün e, inanılmaz dolu dolu geçti ve çok eğlendik. Öyle değil mi?
Evet, çok eğlendik.
Evet. Hepsi onaylıyor.
Herkes,
<laughs> Güzel konuşun.
herkese çok teşekkür ediyorum evime geldiğiniz için kızlar. Sizi seviyorum.
Rica ederiz. Elinize sağlık.
Görüşürüz.